dokuz yüz doksan dokuz trilyon, dokuz yüz doksan dokuz milyar, dokuz yüz doksan dokuz milyon, dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza bir eklersek hangi sayıya ulaşırız? A. bir trilyar, B. bir katrilyon, C. bir sentilyon, D. bir oktilyon.
Oktilyonla sentilyon olamaz bence. <laughs> Ama şu an niyeyse kafam çok karıştı. Çok sayı... Ben şu an on beş bini garantiledim, değil mi?
Evet. Ve bir de çift cevap joker hakkınız var.
Jokerleri demin çok rahat kullandım. Niyeyse şu an o kadar <laughs> kullanasım yok. Ben bir katrilyon demek istiyorum.
Emin misiniz?
Biraz daha düşüneyim.
Zamanımız var.
Evet.